Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. Namazın vacipleri konusuna geldik. yüz ellinci sorudayız. Namazda tadil erkanın hükmü nedir? Tadil erkan namazın rükünlerini düzgün, yerli yerinde ve düzenli yapmak demektir. Tadil erkana yakın anlamda kullanılan tumanine kelimesi yapılmakta olan rükne hakkının verildiğine kanaat getirilmesi ve yapılan işin içe sinmesi halini ifade eder ki tadil erkana riayetin sonucudur. Tadil erkan özellikle rükuda, kavmede, rükudan kalktıktan sonraki oturuşta, secdede ve celsede iki secde arasında oturuşta söz konusu olur. Hanefi mezhebinde kuvvetli görüşe göre sayılan dört yerde tadil erkan vaciptir. Diğer bazı mezheplere ve Hanefilerden Ebu, İmam Ebu Yusuf'a göre de tadil erkan farzdır.